Lifestyle programından merhaba sevgili izleyenler. Ben Esra Özbakır. Her hafta olduğu gibi T V sekiz buçuk ekranlarında sizlerle birlikteyiz. Bu hafta programımızın ilk konuğu Mahmut Leventerler. Kendisiyle firmasının faaliyet alanlarını konuştuk. Ayrıca ozon sistemlerinin göz ardı edilemeyecek olan faydalarına değindik. Dilerseniz bu röportajı hep birlikte izleyelim.
Hoş geldiniz programımıza Mahmut Bey.
Öncelikle siz Adana'mıza ve Çağdaş Ozon'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şeref verdiniz bizim buraya gelmekle.
Çok güzel bir sohbet olacağına inanıyorum ben bugün.
İnşallah.
Sizleri tanıyarak başlamak istiyorum ardından.
iki bin yedi yılında ozon imalatına başladık Adana'da ilk olarak. Ar-Ge gelişmeleriyle birlikte e, Türkiye genelinde ve yurt dışına imalatlarımızı yapıp sunmaktayız şu anda.
Hı hı. Neler yapıyorsunuz peki? Biraz daha bizlere açıklayabilir misiniz?
Biz ozon makinesi biliyorsunuz özellikle sterilizasyon ve dezenfektan amaçlı kullanıldığı için genelde içme suyunda, yüzme havuzunda, arıtma tesislerinde kullanılan bir cihazdır bu. Ee, bu sektörlere proje bazında olsun veya normal şartlarda e, standartta verdiğimiz küçük evsel cihazlar var. Onlara ver, verdiğimiz cihazlarımız var.
Öncelikle cihazlardan bahsedebiliriz öyleyse, ardından projelere geçiş yaparız.
Hay hay.
Hangi ürünlerin sunumunu gerçekleştiriyorsunuz?
Ozon jeneratör olarak imalatlarını biz Adana'da yapıyoruz bunu. Hı hı. Tamamen kendi imalatımız. Hiçbir şekilde yurt dışından katkı maddesi getirdiğimiz malzemelerimiz yoktur. Ee, iki bin yedi yılından beri sürekli Ar-Ge'leri geliştire geliştire buralara kadar geldik. Şu anda fuarlara katılaraktan iyi bir yerlerde olduğumuzu sanıyoruz.
Bizler de öyle görüyoruz kesinlikle.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Fuarlardan bahsetmişken fuarlar nasıl geçiyor, geri dönüşler nasıl oluyor bizlere biraz anlatır mısınız?
Fuarlar çok verimlidir. Özellikle katıldığımız birkaç tane fuar var bizim. İki yılda bir olan bazı fuarlarımız vardır. Oralara gittiğimizde yurt içinde ve yurt dışında geri dönüşleri gayet güzel olan bir fuarlarımız var.
Gerçekleştirmiş olduğunuz projelere de biraz değinmek istiyorum Mahmut Bey.
Tabii normal bizim evsel ürün, domestik pazarda kullandığımız evsel ürünlerimiz var. Onlara veriyoruz. Onu verdikten sonra otel bazında olsun veya işletmeler bazında olsun veriyoruz. Onun haricindeki endüstriyel ürünlerde proje bazında yapıyoruz bunları.
Projelere göre özel imalatlar yapıyoruz.
Projelere göre değişkenlikler gösterebiliyor.
Tabii.
E bunları sizler mi belirliyorsunuz yoksa e, neye göre belirleniyor?
İstenilen içme suyunda olsun ayrı bir e, kapasitesi vardır. Ona göre ayarlamasını yaparız. Arıtma tesislerinde ayrı bir kapasitesi vardır. Ona göre yaparsınız. Baca gazında ayrı vardır. Ona göre yaparsınız. Her ürünün kendine göre bir hesaplaması vardır.
Peki ozon sistemlerinin tüm bu uygulamalarda, ürünlerde faydaları neler oluyor?
Ozonun en büyük özelliği sterilizasyon ve dezenfektede kullanılmaktadır. Koku gideriminde kullanılmaktadır. Ve sebze meyvede raf ömrünü uzatmakta kullanılır. Soğuk hava depolarında verdiğimiz zaman e, oradaki konulan sebzenin ve meyvenin raf ömrünü uzatıyoruz.
Hı hı.
E, arıtma tesislerine verdiğimiz zaman koku gideriminde kullanıyoruz. Renk gideriminde, koyu alımında e, giderim yapıyoruz bu şekilde.
Faydalarına değindik. E, peki yan etkileri ya da olumsuz özellikleri de bulunuyor mu ozonun?
Tabii. Tabii olumlu yönü olduğu kadar bir, bir kısımda olumsuz yönü vardır. Çok uzun müddet ozonun yanında kaldığınız zaman ozon rahatsız eder. Kokusundan dolayı rahatsız eder. Ondan dolayı çok uzun bir süre insanların orada kalmasını tavsiye etmeyiz.
Peki ozon ve onu üreten jeneratör hakkında neler söylemek istersiniz Mahmut Bey?
O ikiyi alıp O üçe çevirmektir ozon. Bu da zaten doğada olan bir şeydir. E, tabiatta olan bir şeyi biz makine üzerinde e, yüksek frekansla O ikiyi alıp O üçe çevirerekten ortama verip orada sterilizasyon ve dezenfekte yapıyoruz.
Aslına baktığımız zaman pek çok firmanın da ozon sistemlerini seçerlerken zorluklar yaşadığını söyleyebiliriz. Bu noktada nelere dikkat etmeliler? Sizler alanında uzman kişiler olarak neler söylemek istersiniz?
Tabii son dönemde bu pandemi döneminde Covid on dokuza çok iyi geldiğinden dolayı ozonu e, yoğun miktarda bir satışı vardı. E, yurt dışından getirip e, bu özellikle bazı firmaların üzerinden satan arkadaşlarımız elinde belgesiz bir şekilde sattığından dolayı bizlere bir sıkıntılar veriyor. Ve bu arada ozon çöplüğüne dönmeye başladı Türkiye. Ee, ozon alacak arkadaşların özellikle yerli firmalardan alıp elinde belgesi olan firmalardan, T S'si olan, I S O'su olan, C S'si olan firmalardan almasını tavsiye ederiz.
Hı hı. Bunun önüne geçmek için bunun yanı sıra neler yapılabilir peki?
Bunun önüne geçmek için e, geçemiyorsunuz. Neden geçemiyorsunuz? Çünkü ticaret serbest olduğu için herkes her şeyi getirip satabiliyor. Ondan dolayı önüne geçme şansımız yok. Son günlerde biliyorsunuz bu e, internet üzerinden satışlardan dolayı e, piyasada bu bayağı bir sıkıntı yaratmaya başladı.
Hı hı. Peki Türkiye'de sektörünüz hakkında neler söylemek istersiniz?
Türkiye'de sektörümüz hakkında e, ozonu çok in, bilen insanlarımız yok idi. Son dönemde, Covid döneminde daha da çok bilmeye başladılar. E, bilinmesi çok daha güzel oldu. E, insanlarımız daha bilinçli bir şekilde almaya başladılar.
Hı hı. Aslına baktığımız zaman sizin de sektörde öncü bir firma olduğunuzu söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederim. Doğrudur. E, iki bin yedi yılından beri bunun mücadelesini vermekteyiz.
Aynı zamanda ekibinizle birlikte tabii ki.
Aynen, tabii.
Bu ekipten de bizlere biraz bahsetmenizi istiyorum. Kimler yer alıyor?
Tabii bu ekibin içerisinde mühendis arkadaşlarımız var. Bu ekibin içerisinde e, Sahada gezen arkadaşlarımız var. İmalatta olan teknik arkadaşlarımız var. Geniş bir yelpaze şeklinde çalışmaktayız.
Hı hı. Uygulama alanlarınızın bilinirliği açısından neler söylemek istersiniz peki?
Uygulama alanlarımız bizim içme suyunun tamamında biliyorsunuz şu anda ozon kullanılır. Klor yasaktır. Ee, onun haricinde arıtma tesislerinde kullanırsınız, yüzme havuzlarında kullanırsınız. Efendim otel odalarında dezenfektede kullanırsınız. Tarımda kullanırsınız. Birçok sektörde kullanıyorsunuz. Soğuk hava depolarında kullanıyoruz.
Hı hı.
Raf ömrünü uzatmak amaçlı, sterilizasyon ve dezenfekte amaçlı. Son dönemlerde de dediğimiz gibi kovid on dokuzdan dolayı sterilizasyon ve dezenfektede ozon kullanılıyor.
Çokça tercih edildiğini söyleyebilir miyiz peki?
Aynen, aynen. Çokça tercih edilen bir ürün şu anda.
Sektörde sizi öncü yapan özelliklerinizde de değinmek gerekirse neler söylemek istersiniz peki?
Sürekli Ar-Ge çalışmalarıyla, yeni yeni yapı, üretimlerle piyasada daim olmaya çalışacağız daha.
Hı hı. Öyleyse ilk günlerden bugünlere hep sürekli hedefleriniz doğrultusunda ilerlediğinizi söyleyebilir miyiz?
Doğru söylüyorsunuz. Sürekli ilerliyoruz oradan. İlk başladığımız günle bunun arasında şimdi çok fark var. Yani bu Ar-Ge dönemlerini çok iyi yap-, yapılandırdığımız zaman daha iyi noktalara geliyoruz.
İç ve dış pazarlarda hem ülkemizi hem de firmalarını en iyi şekilde temsil eden firmada Mahmut Bey ile birlikteydik. Bizler farklı sektörlerle ekranlarınızda olmaya devam ediyoruz. Sizler de bizleri izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.